Evet, arkadaşlar merhaba, ben alp Ateş. Alp Ateş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de yaşanmış en komik haberleri irdeleyeceğiz. Ben ve eşimle birlikte, eşim şu an kamera arkasında.
Selam.
Onunla birlikte biraz sohbet edeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Geçelim mi haberleri?
Evet.
Hazırsak o zaman ilk haberimize başlıyorum. Tek başına Rus ruleti oynadı ve öldü.
Nasıl yani?
Bu arada eşime bu haberleri hiç okumadım. Bakalım ne tepkiler verecek diye. Kayseri'de 41 yaşındaki arkadaşı Hasan Ü ile bir şişe içki ısmarlama iddiasıyla Rus ruleti oynayan 44 yaşındaki tornacı HMÜ yaşamını yitirdi. Arkadaşı oynamaktan korkunca Ünaldı'nın silahı kendi kafasına dayayıp silah patlayana dek tetiği çektiği öne sürülüyor.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Selda, Rus ruleti oynayalım mı?
<laughs>
Evet, sıradaki haberimiz eski bir gazete küpüründen eski bir haber. Biraz da erkekliğin tadını çıkaracağım.
Nasıl yani?
<laughs> Bıyıkları çıkıp sesi kalınlaşınca F.Ö. erkek olduğunu 21 yıl sonra anladı. Haberi okuyorum, iyi dinle. Kız okullarında okuyan F.Ö. Hacettepe Üniversitesi'nde ameliyat olacağı günü sabırsızlıkla bekliyor. Ankara F.Ö. kızlarla iç içe geçirdiği 21 yıl sonra erkek olduğunu anlayarak ameliyat olmak için Hacettepe Üniversitesi'ne yattı. Ve şöyle dedi. Biraz da <laughs> erkekliğin tadını çıkarmak istiyorum. Kız olarak geldiğim Rize'ye erkek olarak döneceğim. Devamı var da çok eski bir gazete küpürü, çözünürlüğü acayip düşük.
Şaka gibi gerçekten.
Okuyamıyorum yani.
Gerçekten şaka gibi.
21 yıl sonra. 21 yıl. Hani nasıl bir şey olmuş olabilir ki anlayamazsın.
Acaba şey mi hani sonradan böyle hani cinsiyeti bir şey yaptı acaba?
Şeyi anlarım bak. Hani çift cinsiyetli olabilir. Nasıl oluyor bilmiyorum.
İşte öyle olabilir.
Şimdi bu konuyu da çok böyle bu kanalda irdelemek istemiyorum. Böyle oluyor, şöyle oluyor bilmiyorum tabii ama hani acaba anlamadı da sonradan bir bulgu mu yakaladı? <laughs> Ya ben erkek hani
Sonradan erkek olduğunu daha mı yoğun hissetti acaba?
ha bak 1 ay, 2 ay, 3 ay değil, anladın mı? 7, 8, 9, 10 yaş değil. Öğretmen.
21 sene.
Yani 21 yıl sonra.
Çok ilginç, akıl mantık erdiremedim.
Yani. Evet. Sıradaki haberimize geçelim. 64 yaşında dışarı çıkan adamdan ilginç soğuma. Şu günlerde özellikle şu an biliyorsun koronavirüsü var çevrede. Ve 65 yaş üzeri insanların sokağa çıkma yasağı var.
Avcılar'da maaşını çekmek için dışarı çıktığını ifade eden yaşlı adam kendisine koronavirüs tedbiri kapsamında 65 yaş grubunun sokağa çıkma yasağı hatırlatılması üzerine 64 yaşında olduğunu söyleyerek ben bir seneden kazandım dedi. Çok ironik değil mi ya? 64 yaşındasın dışarıdasın, 65 yaşındasın evdesin.
Ya
Herkes uygulanmalı.
ya tamam ironik de biz insan onlar için aslında onlar yaşasın diye böyle bir yasak geldiği halde onlar inatla yaşamak istemeyerek dışarıya akın etmeleri de bana çok garip geliyor.
Ya evet, o bir gariplik. Ben gariplik şimdi şöyle yasağa şey yapmak istemiyorum ama tamam tabii ki olsun. Ama şurada bir ironi yaşıyorum ben. 65 yaşındayım, evdeyim. Ailemle yaşıyorum, torunlarımla ya da atıyorum çoluğumla, çocuğumla ya da oğlumla bilmem neyle.
Evet.
Onlar dışarı çekiyor. Ben evde bunu bulaştırma hastalığı daha fazla. Yani bu bence uygulanacaksa belli bir süre herkese uygulanabilir miydi?
Olabilir.
Hani ekonomi açısından bilemiyorum ama hani olabilir miydi bilmiyorum.
Olabilir.
Evet, sıradaki haberimize geçelim. Evet, bu gerçekten hepimizin kanayan yarası. Taksi sürücüsünün yediği cezalar aynı gün gelince şoke oldu. Tam 6 metreyi bulan ceza faturası gelmiş.
Nasıl yani?
6 metre. 6 metre. 5600 lira ceza ödemek için kredi çekeceğini iletmiş. Kentte yıllardır ticari taksi kullanan MA bundan nasibini aldı. 3 ay içinde hız koridoru, hız sınırı ihlali gibi trafik kuralları ihlali yapmasından dolayı trafik cezalarına maruz kalan MA, EDS'ler 20 ayrı trafik cezası kesti. Kesilen cezalar aynı gün tebliğ edilince taksi sürücüsü şok oldu. Cezaları birbirine ekleyen MA cezaları 6 metreyi buldu. Adamın da savunması şu haklı olarak ya diyor ki yolcu biniyor. Şu an burada tabii videosu falan oynuyor. <laughs> Biniyor. Abi taksinin üzerini kapladı adam ya. Ya vallahi ağlanacak gibi. Bana gelse alırım.
Ben de sinir krizi geçiririm herhalde.
Bana gelse alırım. Ben ödemem ki. Ödemem abi, arabayı mı alacak yani? 5600 lirayı nasıl ödeyeceksin abi? 2300 lira asgari maaşın olduğu bir ülkede 5600 lira asgari maaşın iki katından fazla. Yani <laughs> ağlarım. Adam da diyor ki yolcu biniyor kardeşim, abanına yetiş biraz daha bas diyor. Basıyorum diyor, ekmek parası.
E, haklı.
Şimdi bazen belki kendisi de basıyordur bilemem ama 5600 lira be abiciğim ya.
Çok fazla.
Hoş, fazla hız yapan tabii yapmayın. Önermiyoruz kimseye. Buradan da özendirmek değil ama. Bu zamanlarda şey duydun mu? Bu koronavirüsüyle ilgili kitaplarda işte 2005 yılında çıkan bir kitapta şöyle şöyle çıktı, böyle böyle çıktı diye okudun mu?
Evet ya.
Hı?
Gördüm.
Hikaye ne o? Yani o gerçekten var mı? Çok merak ediyorum ben.
Ya ben bir kehanetle ilgili bir şey duydum geçenlerde. Çok etkilendim. Şöyle söylüyordu, yanlış hatırlamıyorsam, yanlışsa hatırlat bana. İşte sayıların tekrar ettiği yılda insanların maske ve eldiveni taktığı zaman çoğalacak ve bu zaman geldiğinde Mayıs depremlerini bekleyin.
Onu ben de gördüm ya.
Ve inanılmaz etkilendim ve harbiden çok korkuyorum.
<laughs> Mayıs'ta sokakta kalırız. <laughs> <laughs> Hadi Mayıs'ın sokakta kalalım.
Ya vallahi aklıma bir sürü şey geliyor benim yani korkuyorum açıkçası.
<laughs> Çocuğumuzla birlikte çadır alalım. <laughs>
Ya havalar keşke sıcak olsa. Vallahi hani korktum ya.
Yok canım, o kadar da abartma ya. Öldürmeyen Allah öldürmez.
Ama aksine sayıların tekrar ettiği diyor 2020 ve depremlerin, sellerin ve yangınların olduğu bir sene diyor. İnsanların ağızlık ve eldiven taktığı yaygınlaşan bir dönem diyor.
Ya komplo mudur değil midir onu bilemem de yani bir ton insan ölüyor burada. Yani bu planlı mı plansız mı onun yargısını tabii ben buradan yapamam ama herkesin kendi fikri vardır bu konuda.
Doğru.
Fikirlerinizi de yoruma yazabilirsiniz. Yani yazık yani şu an hayat durdu resmen. Ekonomi çöktü çoğu ülkede. İtalya'da mesela çökmüştür yani ekonomi. Zaten İtalya'nın ekonomisi çok iyi değildi biliyorsun.
İtalya'da çok kötü olur. Çok kötü olur.
Yani.
Hayırlısı artık ya.
İlginç.
Hakkımızda Rabbim hayırlısını versin.
Bakalım. Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. İlk videomuzu kısa kesiyoruz. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, aynı zamanda da arkadaşlar zil açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.